Hoş geldiniz arkadaşlar. YT Pamuk Kedi. Tamam yazalım. Kedi 783. Oğlum susar mısın? Lan sussana. Kimse niye yok? Birazdan kimse yok ki görürsün. <clears throat> Çünkü daha yeni açtım. Bir dakika olmuştur. Göremiyorum ama. 2 dakika olmuş. <clears throat> 1000 olmana çok az kalmış. Evet, çok az kaldı. Zaten bu ara onun için canlı açıyorum. Ama bir yandan da insanların kazandırmasını sağlıyorum yani. Yani benim hoşuma gidiyor aslında.
Benim hoşuma giderek yaptığım bir şey yani. 1K olmak için değil ya. 1K olmak için de yani aynı seferde eğleniyorum. Eğlenceli oluyor. 2 haftadır aboneyim, şimdi gördüm. <laughs> Abla bana hediye verir misin? Hediye veremem canım, üzgünüm. Ama bazen yanıma gelenlere pet dağıtıyorum. Belki ona katıl yani gelebilirsen verebilirim. Bu arada burada sesim çok kalın çıkıyor. Şunu eklemek isteyeyim. Yani göründüğü kadar, yani duyulduğu kadar kalın değil aslında. Ama burada çok kalın çıkıyor. Arkadaşlar at kodu yazın. Aynen sesim kesin ya. 2 like olmuş. <clears throat> Bende binek altın goril var. Bende de vardı da çekilişe gitti. Derin X'te. Lan Deri XT ne ya? Klavye. Derin X'te 83 11. Tilki Kitty'ye ne verirsin? Tilki Kitty bende var artık bir takipçim sayesinde. Pampili 681 70. Aa, çilekli süt gelmiş. Çilekli süt hoş geldin. Başına gelen olayları duydum. Kafana takma. Tilki Kitty'ye ne verirsin? Binek. Tilki Kitty bende var. Bineği de var. Abone olma şansım var mı? Bir dakika göremiyorum. 7 haftadır aboneyim. 7 hafta. Oha. Ya 7 haftadır abone olman önemli değil. Yani katılım sağlaman önemli. Seungmin. Ya Seungmin çok teşekkür ederim hediyelerin için ama iflas ettirdim bir tık galiba. Cidden hiç gerek yoktu bu arada. Asima hoş geldin. Bazen canlıdayım, görüyor mu bilmiyorum. Görüyorum ya. Modlar hoş geldiniz. Miravlu hoş geldin. Asima 2441.
<clears throat> Nova. Bir saniye. <clears throat> 720 10. İlk olmuştum. Tebrik ederim. Mire PKX'de. 729 55. Rica ederim. Şartları yazayım mı? Ya şartları ara sıra hatırlatırsan iyi olur Asima. Birinci oldum. O fazla yazı yazınca çıkıyor. Oğlum sus sen de artık ya. 2 saattir kafamın etini yedi, hiç susmuyor kuş ya. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Benim petlerim 140 vardı. Sonra bir an 59 oldu. Göremedim. Bir dakika. 59 oldu. Biri girmiş olabilir mi? Kayıtlı da değil. Bence o hesabını kayıtlı yap. Çünkü kayıtlı olunca daha iyi oluyor yani. Seyda 847. Abla benim kuş da susmuyor. Abla kodumu yazmadın. Ya yazdım da burada gözükmüyor, sığmıyor. Elif Naz. Bir dakika. Ya klavyenin çevirmesinden nefret ediyorum ya. 255 95. Özgüz TV. 311 54. Lisa kodunu da yazar mısın? Lisa kodu yaz. Asima şu Gürsel'i banlasana. Bir dakika. 837 28. Kodunu da yazar mısın Gürsel?
Hafta sonu olsaydı daha iyi olurdu ya. Vallahi sıkıldım. Saat de 9. Belki keşfet çok aktif olmayabilir. 9 olduğu için. Ya böyle 5'li 6'lı saatlerde çok iyi oluyor ama gecelerde galiba olmuyor. Arkadaşlar dün bir canlı yayın vardı. Herkes kreatördü özel dünyada. Olabilir. Bir şey diyeceğim. 900 olmuş. Çok teşekkür ederim. Bu arada 1K aboneye özel buluşma düzenleyeceğim. Ve gelen herkese pet vereceğim. <clears throat> Ondan sonra parti falan oluştururuz. Gezeriz. Bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor ama. Herkesi beklerim. 1K'ya. Ben gelirim. Tamam, gelebilirsiniz. 900 abone kutlu olsun. Teşekkür ederim. Oyun oynarız herhalde. Zaten. Elif yazmadım mı? Yok. Yazmamışım. XX Elif XX sonrasını göremedim. 3501. Dur şunu ayrı yapayım. B Berra 261 73 <clears throat> Sveti XT 675. Meyra PKXT. <clears throat> Var ya ya adı Mira biliyor da Kaos şey unuttum adını ya. Şey yapmıştı ya hani, anladın sen. Sürekli var ya ben canlıdayken yayın açıyor. Buse spam atma. Buse'yi engelleyin. Yuna X'te.
Ya ben söylemeden de yapabilirsiniz zaten de. Bozkurt 24 11. Öbür kreatör, ay pardon kreatör diyorum. Mira abla engelledi. Geldim sonunda. Hoş geldin. Ya benim sesim neden bu kadar kalın çıkıyor burada? Kafayı yiyeceğim var ya ya. İki dakika gidiyorum. Bay bay. Görüşürüz. Beni yazar mısın? Deroli. Deroli kodunu da yaz. Selam. Hoş geldiniz yeni gelenler. Eski oyunda. Deroli 141. Deroli ben de ekliydi galiba ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Abla ne zaman başlayacaksın? 30 kişide. 10 like oldu, güzel. <clears throat> Ablam gitmem gerek. Yarın yaparsan gelirim. Tamam. 30 az. Yani ideal, az değil aslında. Emine oyunda. Daha 7 740 52. Soft 7. Bir dakika, nereye gitti? Grills 108. Arkadaşlar at kod please. Please chat. Reyyan 240 165. Ben yazanları da engelleyin. Ceren kodunu yaz. Ceren. Mina hayatim olmuş. 182 182 151. Aliya 91 124.
XX Melek mi? Melek'i ben yazdım diye hatırlıyorum. Evet, yazmışım. 7 DMR. YT Rüya X T X D Zeynep X oyunda. 885'miş. Seni çok seviyorum abla. Ben de sizleri seviyorum. Arkadaşlar bitsin artık demeyin. Ceren Loves 7 DMR 4853. Galiba Ceren neydi? Şinvaşki'den gel. Pardon, okuyamadım. Türkçeyi unuttum lan. Seyma. 26 kişi olmuşuz. İyi. 126 198 8. Abla kaç yaşındasın? 13'üme çok yakında gireceğim. Doğum günüm 1 Ocak'ta. Abla başlayacakmışsın, işim vardı. Doğru lan. 32 kişi olmuşuz. Başlayayım. Gitmek isteyenler gidebilir. Ben onları eklerim sonradan. Başlıyorum yazmaya varsa. <clears throat> Başlıyorum. Yuna XD elendi. YT Pamuk Kedi elendi. Aga be. Reyhan elendi. Özgüç TV elendi. Derin elendi.
Elif elendi. Bilmiyorum elendim mi? Mina Solak elendi. Asma elendi. Bozkurt elendi. Abla eğer kazanırsak ne vereceksin? İki tane bu da altın goril vereceğim. Buddy. Berra elendi. Nayirya YT elendi. Deroli elendi. Melek XX elendi. Zeynep oyunda elendi. Ceren Lavas 7 DMR elendi. Sweet X elendi. Ezgi oyunda elendi. Emin oyunda elendi. Nova elendi. Aga be. Songmin elendi. Okuyamadım. Benim İngilizce gitti bu arada. Nazo elendi. <clears throat> Mira elendi. Aga be. Soft yeri gelirse elendi. Pampili elendi. Abonelikten çıkmayın bu arada. Daha çok çekiliş yapıyorum. Hümeyra elendi. <clears throat> Şeyda elendi. Rüya işte elendi. Aliye elendi. Dur. Elif Naz elendi. Mina mı kazanır ZXX mi? Sizce hangisi? Abla benim bir daha yazar mısın? Bir daha yazamam. Mina. Mina diyorlar. Tamam. Ben Z diyorum. ZXX. Ama bilmiyorum. Aynen bak ZXX. Abla tekrar olacak mı? Bilmiyorum ne çekiliş yapsam ki. ZXX adı tanıdık geldi. Zaten tanıdık geliyor böyle ZXX, AXX falan ya. Evet şimdi petini verelim. Ayıcık çekilişi yap. Ayıcı belki yaparım. Bilmiyorum ya. Bekle.
Abla ilk başta modları mı yazıyorsun? Ya modları şey, eğer buradalarsa yazıyorum. Yani yazıyorum, yani kesin yazıyorum. Of, seni binadaki arkadaşın sandım. Ne alaka? Ne ara geldiniz? ZXX kodu neydi? 837 28. Arkadaşlar bu arada ben şimdi yemek yiyeceğim. Gelemeyebilirim. Yani bir yarım saat falan. Yarım saat 15 dakika falan. Arkadaşlar mod çok sıkı takipçilerime yapıyorum. Nerede? Heh. Arkadaşlar mod yapmıyorum bu ara. Yani sıkı takipçilerime sadece. Body altın mı? Bir daha body altın. Selam adaşım. Betül bir şey diyeceğim. Ad kod yazmakla uğraşma. Direkt kanal adı. Bir dakika. Göremedim. Direkt kan ben yaz. Ben kanal skinden bakarım, dolandırmazlar. Bir şey olmaz ya. Bilmiyorum, ben güvenemiyorum hiç kimseye bu ara ya. Şimdi eklemeleri yapacağım. Rosem M kaç tane var? 04 642. Mina Solak. Mina'yı yazdım. Ceren Neves. Bir dakika yapacağım.
Demir 4853. Tek teşkür mü? Ben de geleyim mi? İsteyen gelebilir. Şunu açalım. Eşek. Elif Naz. Abla adını kodunu yazayım mı? Yazabilirsin. Ben abla çekiliş yap. Berra 261 73. Geliyorum.